Durumu şu an millet işte bak az önceki arkadaş kalorifer kullanıyordu. Kalorifer kullanmayı bıraktı, sobaya döndü. Güzüneye döndü. Sobaya güzüneye döndüler. Çünkü kalorifer kömürünün kalorisi şeysinden pahalı olduğundan vatandaş yavaş yavaş sobaya dönmeye başlayacak. Şu anda herkes ikinci el soba soruyor. Ben de elimde yok diyorum. Sıfırlarda satmaya çalışmaya çalışıyoruz elimizden geldiği. Bana kalsaydı ben geçen sene değil öbür sene bu iş biter diye şey yapıyordum ama böyle giderse yani ölmez. Ama meblağ çok yüksek olunca da vatandaşlar tabii ki illaki elinden geldikçe ikinci el sobalara hücum ediyor. Sıfır sobalar pahalı, 5 bin lira, 6 bin lira deyince vatandaş uuu diyor, çok pahalı. Ama elindeki soba fabrikalarda pahalı olunca biz bir şey yapamıyoruz. Çünkü niye? Yoğunluk çoğu şu an toptancılarda Avrupa. Yani bizimle bir pek el şeysi İnsanlar işimiz yok. Bizim işimiz köylü. Yani köylüde para olursa, iş olursa bizim işimiz köylüyle. Yani köylünün %80'i zaten kat kaloriferine geçti. Geçenlerin de gene yavaş yavaş %10'u sobaya dönmeye başladı. Tabii geçen sene bakarak bu sene yavaş.
Var mı?
Çünkü geçen sene daha çok sattım soba. Bu sene yavaş. Çünkü niye? Fiyat biraz pahalı. Fiyatlar pahalı olunca vatandaş elindeki sobaya ya da işte ikinci elcilere, tamirlere yoğunluk etmeye başladı. Var. Simgeler var. Yani marka sobalar yavaş yavaş bitiyor ama arkasından gelen ufak sobalar yavaş yavaş gündeme gelmeye başladı. İki defa zam geldi. Onu da millet kullanmadı. Ama kışın ortasında çoğu kişi vatandaşımız ikinci el soba soranlar çok oluyor. Kimisi ikinci el, kimisi cebindeki uygun soba almaya geçen seneden başladılardı yani. Teknoloji derken onlar bitti, sobalar güzüneler başladı. Halen de dedemin mesleğine devam etmekteyim.